Sizlere bugün önemli bir yayın yapacağız. Neden önemli? Sezon finaline geldik. Neyin sezon finali diyeceksiniz? Şu son bir ayda, bir buçuk ayda yaşadığımız bütün bu hengamenin sezon finaline geldik. Diyeceksiniz ki ya nereden çıkartıyorsun sezon finali? Daha dur daha Cüneyt'ciğim, daha neler neler öğreneceğiz. Tamam, öğreneceğiz de hemen öğrenmeyeceğimiz kesin. En azından bir on beş gün ara veriyoruz. Neye ara veriyoruz? Bir, Sedat Peker'in videolarına ara veriyoruz. Biz vermiyoruz, o veriyor gerçi. Orada tamamen tuhaf bir hikaye dönüyor. Şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Dubai'de bana sorarsanız bir pazarlık var. Sedat Peker'e ne diyorlar? Sedat Peker'in bize dediyse orada kendi güvenliği için bir saatlik video çektirmiyorlar. Velhasıl altı yedi dakikalık videoyu çektiriyorlar. Niye bir saatlik çektirmiyordu, altı yedi dakikalık çektiriyor? O altı yedi dakikalık çekilen videoda neden bir kitaptan ya da bir kişiden bahsediyor da e, Twitter'da söylediklerinden bahsetmiyor? Orası muamma. Ancak dün gördüğümüz bu Sedat Peker videosu çok alıştığımız bir video değildi. Yani hiçbir şeyle alıştığımız bir video değildi. E, bütün o Sedat Peker'in aslında bugüne kadar dinlediğimiz, alıştığımız bütün o iddiaları, ithamlarının hiçbiri yoktu. Sedat Peker neden ara verdiğini söyledi ve de şu anda aslında tutuklanmadığını söyledi. Ama şu odaya baktığınız zaman, yani tutuklanmasa bile yahu dedim acaba burası da pek bir otel odası gibi değil. Acaba dedim bir sorguya mı çekiliyor ya da bir, bir resmi dairede mi? Öyle bir hava yaratmışlar. Yani benim çözemediğim bir hikaye dönüyor orada yani. Ama bana sorarsanız orada bir pazarlık dönüyor. Yani ya Birleşik Arap Emirlikleri bir zaman kazanmaya çalışıyor ya Sedat Peker cephesi bir zaman kazanmaya çalışıyor. Hangisi bilmiyorum hangisinin zaman kazanmaya çalıştığını ama birisinden birinin bir zaman kazanmaya çalıştığını çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Kimle pazarlık yapılıyor? Yani orada orası da bir muamma. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nden demişler ki Sedat Peker'e, yani biz video yayınlamayın. Niye? Bana sorarsanız yine ben, ben tamamen kendi şahsi öngörümü söylüyorum. Bence bir pazarlık oldu. Türkiye dedi ki ya kardeşim bakın biz yeni daha ilişkileri düzeltmeye başladık. Ee, sen şimdi oradan bize saydırıyorsun. Nasıl çıkacak karanlıklar aydınlığa? Diplomasi koridorlarından bahsediyorum. Herhalde öyle bir şey var. Ama Sedat Peker diyor ki ben Twitter'dan konuşmaya devam edeceğim ama şimdilik e, videolara ara veriyorum. on beş gün kadar başka bir ülkeye geçeceğim diyor. Ben oğlunu takibe aldım. Oğlunun Instagram'da, Twitter'da hesabı olduğunu bilmiyordum. İşte bir basın sözcüsü var. O da tuhaf bir şey. Yani tuhaf derken arkadaşı diyorlar, basın sözcüsü diyorlar bazen. Yani şu tuhaf yani aranan bir isim var, onun bir basın sözcüsü var. Bilmiyorum, belki de bana tuhaf geliyor aslında. Şu anda tuhaf diye bir şey de kalmadı yani bizim aramızda. Her şey normal.
Bülent Ortaçgil'in e, Datça'da yaptığı bir şarkı vardı. Normal, her şey normal. Yani bilmem ne olmuş. Normal. Sedat Peker İçişleri Bakanı'nı anlatıyormuş. Normal. Paramount Otel e, el değiştiriyormuş her iki yılda bir. Çok normal. <laughs> Bilmem ne var. Normal. O şarkıyı dinlediniz mi? kırk yaş altı gençler. Öyle sesleniyoruz ya artık, Z kuşağı anladı. kırk yaş altı gençler oldu. Size de tavsiye ederim. Normal şarkısı aslında şu günlerde yaşadığımız her şeyin özeti gibi. Şimdi ya hafta sonu açtım baktım Halk T V'de İsmail Saymaz ve Veyis Ateş söyleşisi var. İşte Baran Korkmaz bağlanıyor Avusturya'dan. Oradan bakıyorum Sedat Peker şeyden, Dubai'den, Twitter'dan saydırıyor. Şöyle bir seyrettim, içim karardı ya. Yani o kadar tuhaf ilişkiler var ki yani. Herkesin eli, kimin eli kimin cebinde belli değil. İsmail Saymaz'ı dışında tutuyorum. O anlamda söylemiyorum. Halk T V'yi de dışında tutuyorum. Bağlanıyor, o bir şey diyor, o bir kısmını yayınlıyor. Herkes kendi mavrasını, herkes kendi gemisini götürmeye çalışıyor aslında. Herkes e, yani yaşadığını inkar ediyor. Kanıtlamak imkansız, kolay değil. Ses kaydı var diyor, o dinledim diyorsa, o diyor ki yalan söylüyorsun diyor falan. Hani uzun bir süredir ben bu videoları yorumlamaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum ama ilk kez içimin karardığını hissettim o akşam. Ve dedim ki ya bu işin artık tadı kaçtı. O yüzden de sezonun sonuna gelmemiz iyi oldu. Herkese bir araya ihtiyaç vardı. Şimdi e, Sedat Peker'in ne durumda olduğunu bilmiyoruz ama Sezgin Baran Korkmaz cephesinde son iki gündür çok ilginç gelişmeler var. Sezgin Baran Korkmaz biliyorsunuz çok gayet rahattı yani. Kaçtı önce Lüksemburg'a, bana bağlandı. Dedi ki ben pazartesi günü geliyorum. Hatta ben dedim ki ya gelecek misiniz? Bana böyle şu anda mesela şu anda YouTube'daki bu şeydeki yorumdaki arkadaşlar şey diyorlar. Ne inanmıyorsun, gelecek işte, sen de adam geleceğim diyor. Ne biçim gazetecisin, böyle gazetecilik mi olur? Valla ben çıktığı gün bir daha Sezgin Baran Korkmaz yakın bir zamanda buraya gelmeyeceği belli demiştim kendi içimde. Tamamen bir gazetecilik güdüsüyle. Ve sonra da kaçak iş adamı dedim. O da buna çok alınmış. Ne demek kaçak iş adamı? Abi kaçıyorsun işte. Türkiye'de aranıyorsun. Kaçıyorsun, gelmiyorsun. Bunun daha net bir şey var mı tanımlaması? Velhasıl Sezgin Baran Korkmaz cephesinde yeni bir şey yaşandı ve Avusturya'da Amerika Birleşik Devletleri'nin talebi üzerine tutuklandı. Gözaltına alınmadı. Tutuklandı. Şimdi o çok larcılıktaydı. İşte Fatih Altaylı'yı arıyor abi. Nedir? Fatih yazıyor. kırk birli bir numara Avusturya'dan bir kırk bir miydi Avusturya? İşte Avusturya'dan beni aradılar. İşte baktım açtım Sezgin Baran Korkmaz. Ben beni arıyor. Bir sürü gazeteci arıyor. Beni aradı. Ben biliyorsunuz anlattım size ne olduğunu yani hani. Birazdan bir daha hatırlatacağım. Çünkü önemli bir durum var orada. İşte başkalarını arıyor, bir şey oluyor, bana video gönderiyor oradan şeyden. Çok rahattı Sezgin Baran Korkmaz. Yani bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz havasındaydı. Ve hep de şu noktadaydı. Yani bana bir şey olmaz, ben Amerika'da aranmıyorum. Ben diyorum ki ya bu Veyis Ateş meselesi, yok yok orası önemli değil. Ben Amerika'da aranmıyorum. Burası çok önemli.
yirmi dakikalık bir telefon görüşmesi yaptık. O beni kaydetmiştir. Elbette ben de onu kaydettim. O kadar da enayi değiliz artık. Ben böyle kritik görüşmeleri kaydetmeye başladım. Çünkü niye bakıyorsunuz? Herkes cayır cayır şeyler yayınlıyor yani. Hani yarın bir gün ne olacağı belli değil abi. Kimin eli kimin cebinde. Bir daha dinledim o kaydı yani şeyde. Ve de şunu gördüm yani. Sezgin Baran Korkmaz'ın tek derdi son birkaç gündür ben Amerika'da aranmıyorum. Amerika'da benim hakkımda tutuklama kararı yok. Bütün gazetecilere bunu dayatıyordu. Ben diyordum ki ya Sedat Peker size şunu sordu. Ne oldu bu? Yani hani Sedat Peker dedi ki siz Süleyman Soylu'nun ofisine gittiniz. Gittiniz mi? Hayır, onları sonra anlatacağım. Asıl her şey Amerika'da. Ben tutuklanmadım, şey aranmıyorum, orada hiçbir davam yok. Ben paramı verdim, kurtuldum. Şimdi ben biraz hani bu Rıza Sarraf davasını takip ettim. Amerika'daki farklı işte bu, bu Meksika uyuşturucu kartelinin davasını ta- biraz takip ettim falan. Biraz az çok biliyorum yani. Amerikan hükümetinde siz Amerikan hükümetiyle bir anlaşma yapabiliyorsunuz ama mahkemeyle yapıyorsunuz. Yani savcılarla yapıyorsunuz. Bir, bir anlaşma oluyor. Hakim kabul ediyor ve sonrasında diyorsunuz ki ben şu kadar ceza çekeceğim. Karşılığında da şunu şunu yapacağım. Şu bilgiyi vereceğim. Bunu yapacağım. Ama bütün bunları yapmadan ben Amerika'yı dolandırdım. E şimdi de abi Amerika'nın parasını iade ediyorum. Evet, el sıkıştık ayrıldık. Böyle bir şey olduğu an ben, benim aklım yatmadı. Bir de Sezgin Baran Korkmaz'ın ilginç de bir huyu var. Bütün gazetecilere bunu dayatıyordu. Mesela Deniz Zeyrek'i aramış. Ona da aynı şeyleri söylemiş. Bu Veyis Ateş programından sonra sanırım Halk T V'de çıkmış Deniz Zeyrek. İşte ben Amerika'da aranmam yalan bilmem ne. Oysa Amerika tarafından aranıyormuş kendisi. Neden bu kadar bu kamuoyunu, Türkiye'de böyle bir kamuoyu yaratmaya çalıştı onu bilmiyorum. Çünkü Türkiye'de yaratılacak bir kamuoyunun Amerika'da bir karşılığı yok. Fakat sonrasında Sezgin Baran Korkmaz Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği üzerine Avusturya'da tutuklandı. Biraz önce mahkemeye çıktı ve mahkemede görevsizlik kararı verdi. Dedi ki ben dedi buna burada bakmayacağım. Buna işte Viyana Ceza Mahkemesi bakmayacak, başka bir mahkeme bakacak. on dört gün boyunca da Sezgin Baran Korkmaz tutuklu kalacak. Bu ne demek? Bu şu demek bana sorarsanız. Tamamen bir gazeteci öngö- öngörüsüyle ya da deneyimiyle söylüyorum. Şu anda Avusturya şu anda biraz zaman kazandı ve de bir pazarlık var. Çünkü ne oldu? Türkiye'de gitti hemen istedi. Yani Fatih Altaylı diyor ki ya Avusturya'dan beni aradı. Ben diyorum ki Avusturya'dan beni aradı. Bilmem ne diyor ki Avusturya'dan beni aradı. Türkiye o sırada hiç bunlardan haberdar değil, hiç istemiyor. Ne zaman ki Amerika Birleşik Devletleri bir anda tutuklama kararı istiyor, tutuklanıyor. Türkiye bir anda devreye giriyor. Türkiye Büyükelçiliği devreye girmiş, diyor ki biz de Sezgin Baran Korkmaz'ı Türkiye'ye almak istiyoruz. Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatı konuşmuş. Demiş ki ben Amerika'da değil Türkiye'de yargılanmasını istiyorum. Sezgin Baran Korkmaz da onu istiyor. Neden? Çünkü Türkiye'de kara parayla ilgili, yani para aklamayla ilgili suçlar işte üç yılla dört yılla yedi yıl arasında, zaten altı yıla kadar infaz yok.
Yani diyor ki Sezgin Baran Korkmaz, beni Türkiye'de yargılayın, nasıl olsa tutuklamayacaksınız diyor. Yani eğer bu suçlardan. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde kazın ayağı öyle değil abi. Orada kara para aklama diye çok ciddi bir suç var. Şimdi Sezgin Baran Korkmaz'la Amerika Birleşik Devletleri arasında bir şeyler var. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Hatta FETÖ'cüler bile bilmiyor. Ben orada şok oldum. Çünkü biz bilmiyoruz, uzaktayız. Onlar Amerika'da zaten bir şey arıyorlar. Yani Türkiye'yi nasıl böyle bir yakalayacaklar ucundan bilmem neden. Ama baktım onlarda da bir bilgi yok. Peki ne oldu ya? Siz onu biliyor musunuz? Biz hep şunları konuştuk. Dedik ki işte Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'de şunu yaptı. Sedat Peker dedi ki bunu yaptı. Şöyle oldu. İşte zengin Robin Hood, bilmem nereden para geldi, şuradan para gitti, bilmem ne oldu. Biz Türkiye macerasını üç aşağı beş yukarı tam olarak bilmiyoruz da yine yani, yani bir fili tarif eder gibi tarif ediyoruz. Birisi ben tutuyorum, aa kuyruğu elimde diyorum. Öbürü diyor ki burnu elimde diyor. Öbürü diyor ki aa eline bayağına dokundum diyor. Öbürü diyor ki neyse. <laughs> Çek elini oradan diyorsun ona. <coughs> Fakat Amerika macerasında ne olduğu bugüne kadar çok net bilinmiyor. Biliniyor yani. Yani ben biliyorum. Ne bileyim Cansu Çamlıbel'e sor biliyor. İşte üç aşağı beş yukarı bir şey biliniyor. Fakat en son Amerika Birleşik Devletleri'nden Utah'taki mahkemeden yeni bir şey geldi. Karar geldi. Utah Bölge Mahkemesi'nden Türkiye'ye. Şu sineği bir yakalarsam canını okuyacağım. Ve de o mahkemede dedi ki Sezgin Baran Korkmaz'ın biz Türkiye'deki bütün mallarına el konulmasını istiyoruz. Bütün mal varlığına ne varsa S B K Holding, mallar, işte arsalar, bilmem neler şeyler. Paramount Hotel hariç. Neden? Çünkü onu öğrendik ki bugün yine duvardaki e, önemli bir yazıdan, Bahadır Bey'in yazısından çok iyi yazılar yazıyor e, Bahadır Özgür. Meğerse Paramount Hotel neden listede yok? Çünkü Singapur'a kaçırılmış. Ne zaman? yirmi bir Mayıs'ta. Şimdi siz zannetmeyin ki bütün bu olaylar yaşandı bitti saygısızca. Yaşanıyor hala. Yani Türkiye'deki o süreç devam ediyor. Hem de anlı şanlı Türkiye'deki sanayicilerin şirketleri üzerinden falan. Onların adı geçiyor yani. Hala, hala düşünün yani. Hani.